Canlıda o. Canlıda gözü. Ben
Merhaba arkadaşlar. Bugün Barış'la Minecraft oynuyoruz. Değil mi?
evet.
Hayatta kalmadı. Bunları nereden bulduk diye sormayın. Barış hadi gidelim. Dur şimdi değil. Ben uçamıyorum.
İkiye basacaksın ya.
Ha, doğru.
Şey ikiye basacaksın.
Oo, karlı bir yol varmış.
Ömer ben de geliyorum. Oo gelecekmiş. Ömer girdim seni. Ömer arkandayım. Tamam. Ömer arkandayım.
Ben iniyorum.
Ömer arkandayım.
Kafa üstü iniyorum üstelik. Oo. Oh my god. Köylü dünyasına iniş yaptık. Şansımız çok iyi.
Çok iyi şansımız var lan. Fıçıları alırsın değil mi?
Fıçıları neden alayım ki? Sandık buldum. Sandığı alıyorum sadece.
Karlı evler mi?
7 tane ekmek, bir tane buz çıktı.
Ben de şu samanları toplayayım.
Burada 2 tane yatak çıktı. Ev birimiz bizim evimiz olur.
31 tane tohum kaldı. Hatta 32.
Barış.
Ne?
Şurada da var.
Nerede?
Halılı bu demirci değil mi bu?
Ha. Demirci mi lan? Demirci var mı?
Boşmuş fıçılar. Koydum.
Lan boş ya.
Demirci oraya galiba. Öyle hatırlıyorum.
Allah Allah.
Barış kolay mı onu?
Kolay mı? Normal olmuyor.
Normal mi?
Oğlum ne kadar normal ne ya?
Yok Barış.
Oğlum
Ya da tamam.
bunlar normal oluyor amına koyayım. Ben burada.
Barış bu köylü 22 tane avuca bir zümrüt satıyor.
Ne? Oha. Tam bir tane tane kömür buldum bir tane evde. Sen falan almamıştım. Bilmiyorum ya.
Barış bir tane köylü dikiyor. Ben onları topluyorum.
Oh. Çok kötü çarptım. Ben üste çıktım. Oh. Üste çıktım ben.
Köylü dikiyor, ben alıyorum. Yazık oldu köylüye de. Ama mecbur.
Üste çıktım ben. Üstteyim.
Bana reklam çıktı.
Yani burası fırıncı. Şurası çok büyük gözüküyor. Ben şuraya bir gireyim. Nereden giriş yapıyorlar?
Reklamda takılı kaldım.
Şöyle çıkar mısın?
Hı, tamam. Aa, köylü buradaymış ki.
Oha, demirci buldum. Demir kılıç, demir pantolon, demir kask, 2 tane altın,
Bana da verirsin değil mi?
demir at zırhı, bir tane demir, 3 tane elma. Köylü özür dilerim, çıkar mısın? Abi buranın çok iyi ya. Ben zırhları giydim. Evet, ben çok ölüyorum ya. Ama yiyecek bulmamız lazım.
Ben aç değilim.
Benim elmam var. Elmamı yiyeyim. Ben açayım.
Benim bir sürü avucum var.
Ben elmamı
Kaç tane var? 43 tane avucum var.
Bunu da bırakayım. Ömer sana kartopu yapayım.
Ben şuraya checkpoint alayım dur. Aldım. Oo, golemi unuttuk biz.
Golem nerede?
Burada.
Dur ben öldüreyim. Bende kılıç var.
Oyunum dondu yine. Aa, golem. Allah, yanlışlıkla vurdum. Gel lan.
Golem aşağı insene.
Evet. Evet. Ananı. Kaç. 1, 2, 3.
Allah.
Golem bana geliyor, bana.
Ömer. <laughs> Ben vursam da sana geliyor.
Al demirleri.
Kaç demir? 15 demir verdi. Bugün şanslı günündeyiz.
Oha.
Al demirleri.
Ver demirleri.
Al şunu da al şunu da.
Oha, demir. Altını nereden buldun?
Demircide.
Demircide altın ne arıyor?
Altın bulunuyor demircide. İlk defa mı görüyor? Elmas da bulunuyor. Demircide her şey bulunuyor.
Ben az bir uzaklara gidip geliyorum.
Geri gel he. Hadi şuralarda bir takılayım ya.
Köylü dünyasını geziyorum bakalım. Köylü dünyası ne kadar büyük. Oo, büyükmüş.
Oo, şöyle ya.
Oo, çok büyükmüş köylü dünyası.
Çok mu büyük? Vallahi şanslı günündeyiz Ömer. Çok şanslı günündeyiz.
Buldum seni. Demirci bura.
Hani evet ben oradan çıkarttım işte.
Sandığın neden almadın ki?
Sandım ne sandığını. Oğlum her yerde fırıncı var ya. Fırın var her yerde. Şöyle çıkar mı?
Barış gel, burası bizim evimiz olsun.
Bu ne fırın? Sen ne var?
Gel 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 gel, burası bizim evimiz artık.
Yok şey.
Köyde bir şey yapıyor orada. Ne yapıyorsun köylü? Hadi.
Evet.
Neye satıyorsun? 15 kömüre geldin mi?
Bende bir kömür var.
Gel. Az gel.
Geliyorum. Geldim.
Burası bizim evimiz. Checkpoint al. Bu yatak benim.
Aldım. Yok alamadım.
Oo, sende pantolon da varmış. Birisini bana ver.
Hangisini vereyim? Al pantolonumu al.
O pantolon daha güçlü.
Acıktım ben. Bana yemek ver.
Al 43 tane avuç.
Oo maşallah. Ne zaman topladı?
Bir tane köylüden aldım. İzin verdi. Yani köylüyü hiç kazıklamadım. Barış bize sandık lazım. Şuradaki sandığı alıyorum.
Heh, geldim ben. Şöyle sana takas yapayım mı? Oha 15 zümrüte bir tane kılıç.
15 zümrütüme. Yuh. Çok pahalı.
Bende zümrüt yok, sende vardır.
Bende hiç zümrüt yok. Bu evde ne var?
Hani bu köy büyüktü lan?
Uzaktan bakınca büyük gözüküyor. Yakından bakınca büyük gözükmüyor. Buradaki meşaleleri havadan bakınca işte.
Dur ben uzaktan bakayım.
Yine reklam çıktı.
Of maşallah. Gerçekten büyük lan. Oha gerçekten büyük. Yere çakılıyorum. Oo yere çakılıyordum.
Ha öyle git, öyle git.
Allah.
Basma ona, basma. Bas. Şimdi yukarıya bak. Böyle. Ha. Sen uçmak mı istiyorsun?
Uçmak istiyorum. Uçmak istedim.
Bana sandık ara.
Benim elitram gidiyor ya.
Sandık ara bana.
Sandık yok.
Ya da fıçı olsun. Oo, demir fırını var burada. Demirci fırını var.
Oo ben her yerde gördüm ben. Ne diyorsun? Her yerde var demirci fırını.
Bana şey lazım çabuk.
Ne lazım?
Evimizdeki sandığı ilk defa mı görüyorum? Daha yeni koydum da sandığı. Sandık lazım.
İyi tamam, sandık alayım ben sana. Şu aşağıdaki köyden alayım hemen.
Ben aşağıdaki köye gidiyorum. Ben şimdi şunu alıyorum.
Aa. Orada tarla var. Ben tarlaya gidiyorum.
Ben şuradaki ışıkları alıyorum. Çok uzun sürecek. Elimle kırıyorum çünkü.
Ömer kazmanı kırsana.
Kazmam yok ki.
Kazanı.
Arkadaşlar bunu da kırıyorum, o yüzden az bir şey yapacağım. Hemen kalacağım.
Bunlar ne ara büyüyor ya? Ben
Arkadaşlar kırdım. Şimdi ev nerede?
acıktım ya.
Barış, evimiz neredeydi?
İşte.
Tamam.
Ömer havucun hakkını rahmet eyle.
Helal ediyorum.
Helal.
Ama biterse etmiyorum.
Helal 38 tane var.
Koşma, çok koşma.
Çok hoştu. Burada bir sürü yavru tavşan var ya. Ben hep tavşan arıyorum. He, tavşan buldum.
Lan koyun doğru.
Tavşan eti yapalım.
Barış.
Tavşan keselim biraz ya. Tavşan yiyelim. Aa ayı. Tavşan kesmeme izin vermiyor. Ben de onu zorla keseceğim.
Barış. Evimizin çok azı topraktan olacak.
Oğlum.
O da ışık koymak için.
Ha, sadece tavşan postu verdi.
Oo, evimiz yakıyor.
Sadece tavşan.
Evimiz yakıyor Barış.
Bakayım geleyim.
Benim sayemde evimizin yakınındaki karlar da eriyor.
Ben geldim bizim eve.
Bak.
Yakıyor bizim ev ya.
Yanındaki karlar bak. Şuradaki karlar da eridi. Aa, ne vuruyorsun lan? Sandık topladın mı?
Sandık toplamayı unuttum. Ben nereye gidiyor?
Lan. Yanlışlıkla düştüm ya.
Oba! Oh, oh, oh. Beni çarpmadı.
Barış yanından geçtim daha demin.
Sen de benim.
Sen de benim. Barış yüksek bir yerden Esselası okundu.
Ömer beni ben yiyecek birazdan seni. Ömer çarpıyorsun ya.
Benim daha çok.
Aa, bir tane tavşan öldürdüm.
Aha, keçi.
Tavşan postu çıktı. Kediler hiç tavşan öldürür mü?
Evet. Zaten kediler tavşanları öldürür.
Hemen oraya geliyorum.
Misafir
Bizim evde soba yok değil mi? Ama sobayı da alamam ya.
Ben bizim evi kaybettim. Ha tamam, buldum.
İşte hala bizim evi bilmiyor ya.
2 tane fıçı aldım.
Kendisi yapıyor, kendisi unutuyor. Aa, buldum bir tane sandık.
Ben fıçılar aldım.
İçinde tohum var bir sürü.
Getir onları. Ben 2 tane fıçı aldım. Evimize koydum.
Tamam, ben de geliyorum size.
Işınlan.
Burada soba var. Acilen soba almamız lazım.
Kazma yapmamız lazım. Sobayı almak için de.
Evet.
Ama taş, ay odun var. Odun var. Bu köyün yakınında odun yok ha. Onu fark ettin mi?
He, hiç odun yok.
Hep buzlar var. Ama maden var bak şurada. Evimizin tam yanında maden değilmiş o da. Şuradan çıkıyormuş. Batman gibi süzülüyorum.
Ay, ileride ağaç var, ben oraya gidiyorum.
Toplamana gerek yok ki. Bazı köylülerin evinde ağaçlar oluyor. Ben bir tane köyü paramparça etmek üzereyim. Bir tane köylünün evini paramparça edeceğim.
Ben bu ağacı topluyorum.
Ben de köylünün evini topluyorum. Bence böyle güzel oluyor. Odunumuzu zor bulduğumuz için topluyorum aslında.
Odun çok zor buluyor bizde ya. Bizde odun %10 bulunuyor.
Yanlışlıkla köylünün evini kırdım. Köylü çok sinirli. Tamir edeceğim orayı. Hem de mükemmel bir eşyayla tamir edeceğim.
Nasıl?
Evet. Mükemmel olacak.
Ben birazdan evdeyim.
Köylü umurunda bile değil. İş yapıyor hala.
Ben birazdan evdeyim Ömer. Sen de gel. Ben çıkıyorum ya.
Tamam. Ben az köylünün evini toplamaya devam edeyim. Köylünün evi yakıyor. Güzel oluyor ama gerçekten de. Altından böyle gözüküyor. Alttan gözüküyor. Sadece kapısı yok.
Sen neredesin?
Evimizin önündeyim.
Ha.
Önündeki demirci var ya evimizin. Ha, onun önündeyim.
Yok.
Misafirliğe geldim ona.
Ömer Usta ne yapıyorsun?
Çıkar mısın?
Tamam.
3,5 tane var.
Nasıl?
Vallahi orada da demir kılıç var. Ben ne bileyim.
Çıkar mısın?
Şurada bir tane şey koy. Odun koy. Heh, tamam.
Kova yaparsak buradaki lava alalım he. Lazım olabilir. Ben şimdi odunları çeviriyorum. 19 tane odunum varmış.
Benim şu an 36 tane dönüştürülmüş odunum var.
Benim bir stek 12 dönüştürülmüş odunum var. O Barış evimiz güzel oldu.
Bende toprak varmış lan.
Çalışma masası yapıyorum bir tane.
Tamam.
Bir, iki tane yaptım yanlışlıkla. Yanlışlıkla iki tane çalışma masası yaptım.
Neyse bir tanesi benim, bir tanesi senin olmuş. Şuraya koy.
Tamam.
Ya yanlışlıkla vuruyorum ya. Yemek açlıktan oluyor ya.
Koydum. Yemek verebilir misin? Acıktım da.
Yarısını da versene. Versene yarısını.
Tamam. Bu bana, bu sana.
Olmadı.
Olur mu?
Evet. Köylü evin şeklin önümden çekil.
Enayi. Şunları toplayayım.
Ben şu köylüden bir sürü meşale var. Bu meşale ona yeter ya. Yeter de artar ya. Biraz da bize bak.
O sağdaki fıçı benim. Benim yatağımın olduğu fıçı benim.
Benim fıçım var mı?
Evet, yatağının yanında.
Hı. Ömer, ben çalışma masalarını buraya mı koydum?
Boş ver ya, orada dursun. Güzel oldu bence.
Ben kendimkisini buraya koyacağım.
Ben kendim ya da ben de oraya koyayım. Benimkini de koysun oraya. Hadi dursun orada ya. Boş ver. Kırma kırma.
Kırıyorum.
Yok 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 yok.
Kırdım.
Yerine
Çekilir misin?
çekilemem, reklam var.
Çekilir misin?
Reklam var.
Koyamıyorum çünkü.
Reklam var diyorum.
Bak yamuk koydun, orada kaldın.
Tahtadan hapishaneden kaldım.
Çok güzel oldu. Yemeğimi de şuraya koyayım. Fıçımı. Barış neredesin?
Bir
Köylüye ne vuruyorsun lan?
köylü çok pahalıya satıyor ya her şeyi.
Şimdi bütün her şey pahalı. Herkes pahalıya satacak şimdi. Herkes pahalıya satacak şimdi bize. Hep senin yüzünden. Havai fişek attı eve ya. Kutlama yapıyorum dur şurada.
Ömer ben gidiyorum uzaklara. Ben zamanı çıktı. Neyse.
Bir tane daha.
Burayı yerde. Buzun içine mi sıkıştım lan?
Abuzittin kılı bacak.
Nerede?
Abuzittin kılı bacak. Abuzittin ne yapıyorsun Abuzittin?
Neredesin Ömer?
Sen neredesin ya?
Oo.
Oha, iki tane demirci var. Bu demirci kazıklamıyor. Bu demirci ya dur ya. Bu da kazıklamıyor.
Mis gibi yerler. Ömer niye biz tahta eşyalar yapmıyoruz? Ben yapıyorum. İnsan bunu. Oo, bir 64'lük odunum var. Hatta 40 Sağ ol.
O benim. Ha, şimdi ben 40 tane ile yapıyorum. Zaten 40 tane yeter.
Evet arkadaşlar taş eşyalar yapıyorum.
Artar bile.
Ben taş eşyalar yaptım kendime.
Tamam. Taş eşyalar mı yaptın?
Ay taş eşyalar diyorum ya.
Tahta eşyalar olmasın.
Ha.
Bir anda nasıl taşa geçtim diyecektim. Ben iki tane vallahi kazma yapıyorum. Bir, iki. Barış sen şunu al. Bu kazmayı.
Benim kazmam var.
O zaman gel. Evimizin yanında maden vardı. Onu topluyor.
Biraz sen taş topla, ben de şey topla. Ocak topluyor.
Oo, maden çok güzelmiş.
Bir tane maden ocağı, bir tane de normal fırın.
Yani şaka yaptım. Maden çok kötü. Maden ocaklarını al.
Ama maden taşları. Onu madene koyalım.
Maden ocağı, maden küçücük bir şey var işte.
Neyse biz buraya maden yaparız.
Altı doğru gideriz biz buradan.
Kömürler çok yavaş kırılıyor.
Biz şimdi bunları nasıl nereye koyacağız?
Neyleri?
Ömer sen niye bu evi seçtin ya? Ev çok küçük oğlum.
Büyütürüz.
Bir de kardan ev. Direkt yıkılır.
Ne yıkılması? Minecraft'ta yıkılma diye bir şey mi var?
Evet.
Yok ki.
Evet.
Evet. Minecraft'ta hiçbir şey yıkılamaz. Sadece evimize çakmakla yaksak evimiz yanar. Şarjımız oldu. Ben bir sürü taş topladım vallahi şu an. Bu taş bize yeter de artar. Ama kaç tane olduğunu bilmiyorum.
Ömer evimizde iki tane fırın var he. Evimizde iki tane fırın var.
Bana reklam çıktı. Taşınabilirsin ha evden.
Çok güzel yaşamak.
O benim şişem.
Ömer ayrı yaşamayak ya. Ayrı yaşamayak.
O zaman bu evde kalacağız ya.
Ben zaten küçücük. Seçe seçe küçücük evi seçiyorum.
Ben bir yerde maden fırını görmüştüm. Onu almaya gidiyorum.
Oğlum ben her yerde gördüm ya.
Maden fırını zaten direkt şurada. Barış o zaman sen de gördüğün maden fırınını al.
Burada iki tane fırın var. Bütün fırınları mı alayım?
Yemek fırını varsa onu al.
Bir sürü fırın var lan burada.
Bakayım.
Bak. Maden fırını var.
Yemek fırınını al.
Ömer var.
Orada. Yemek.
Ömer var. Yusuf ışığı kapat.
Yemek fırınını al.
Aldım bir tane.
Tamam.
Hatta iki tane daha var, alayım mı?
Yok yok, bir tane yeter.
Ama ben aldım iki tane.
Fırınlar herkesin ha. Kim her onun falan yok.
Ama ben eve fırın getirdim iki tane.
Tamam. Ama bir tane maden fırınıyla bir tane yemek fırını var. Onları koyarız. Gel.
Dur ben, sen dedin ya.
Bir tane yemek fırını al ha.
Bir de maden fırını alıyorum, o da madene koyayım. Çünkü madene iki tane maden fırını falan lazım. Yanlışlıkla köylüye vuruyorum ya. Oh. 2,5 kalbim var lan. Oğlum bu köylü niye bize bakıyor?
Hayır. Gel. Normal fırını neden aldın ki? Yemek fırını dedim.
Al. Al.
Ha, yemek fırını. Normal fırına ihtiyacımız yok, al Barış.
Maden fırını almaya gidiyorum ben.
Ben aldım.
Ben bir tane daha gördüm.
Boş ver, almana gerek yok. Yer
Aldım vallahi, davetime kavuştum.
tamam, yer doldu tamamen.
Hayır, madene koyacağım.
Ha. Barış, videoyu bitirelim bence. Neredesin? Gel bitirelim. Neredesin lan? La bu yemek fırını.
Double check.
Madende yemek fırını ne arıyor?
Ben gördüm. Sağ.
Yemek mi yapacağız? Gel.
Ha, yemek yapacağız.
Yanıma gel Barış. Işınlan Barış.
Ha, maden fırını buldum.
Barış ışınlan.
Dur, maden fırını buldum.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Burada bitiriyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz.